Evet, rahatsızım ama arılıktayım. Şimdi kolonileri kontrol ediyoruz. Şöyle görüldüğü gibi arı 6-9 yaptık ama biraz erken yaptığımız için mevcutlar azaldı. Henüz kestane çiçekleri yeni yeni açma durumu söz konusu. Daha yeni yeni açmaya başladı erkenciler. Şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar. Aslında bu koloniyi kontrol ettim. Sırf bir şey göstermek için size bu videoyu çekiyorum. Şimdi bu gördüğünüz ham petek vermiştik biz koloniye. Yeni ham petek verdiğinizde şu şekilde ana arı yüzsüğü yapıyorsa, bu ortalara, şuralara ham petek verdiğinizde arı bu ham peteği kapartırken ana arı yüzsüğü yapıyorsa bilin ki bu arı oğulcu bir arı. Yani bu arı diyor ki işte ben oğula gidebilirim. Nektar yakaladığım zaman, fırsatı yakaladığım zaman ben oğula gidebilirim diyor. Böyle kısacık bir video çekmek istedim dostlarımıza. Yeni başlayanlar için bu vermiş olduğum bilgi faydalı olur düşüncesindeyim. Bunun manası bu arkadaşlar. Ayrıca burada bir şey daha göstermek istiyorum. Tabii şu an çıtalarda herhangi bir sırlı bal yok. Geçen günkü bir soruydu bu. Arının iki çıta arı oğul yakalamışsınız. Oğul da işte ana maalesef yeterli sayıda olmadığı için atmış olduğu yavru alanını üşütmüş. Neden üşütmüş? Yeterli yiyeceği yok arının. Ona hemen ne yapacaksınız? Gideceksiniz güvenilir bir bal satılan, arı malzemesi satan yerden bir tane çıta full arkalı önlü sırlı bir bal satın alacaksınız arkadaşlar. Bu almış olduğunuz balın da şöyle alt kısmından başlayarak da şöyle bir çatal yardımıyla sadece alt kısmını, diğer taraflarını açmıyorsunuz. Şöyle alttan hafiften açıyorsunuz ve o arı onu yemeye başlıyor. Dolayısıyla kovanı ısıtacaktır ve ilk anlık açlık sıkıntısını giderebilirsiniz. Bu biraz masraflı bir iştir ama yapılacak en güzel işlem o. Teşekkür ederiz. Tüm arkadaşlarımıza iyi sezonlar diliyorum. Bugün ufak ufak nektar gelin başlamış, koku başlamış. Herkese iyi sezonlar.